Merhaba Gizli Anlamlar kanalının değerli izleyicileri. Bir düşünün. Yüzlerce hatta binlerce kilometre yol kat eden bir kuş, okyanusları aşan bir balık veya yuvasını asla şaşırmayan bir karınca. Hiçbir teknoloji, hiçbir harita olmadan, nasıl oluyor da kusursuz bir şekilde yollarını buluyorlar? Biz insanlar GPS cihazları, haritalar kullanırken, doğanın bu sessiz sakinleri, çok daha gelişmiş bir sisteme sahip, dünyanın manyetik alanını kullanma yeteneği. Bugün, doğanın en büyük gizemlerinden birine dalıyoruz. Hayvanlardaki manyetik pusula yeteneği ve ardındaki akıl almaz sır perdesi. Bu canlılar, görünmez manyetik çizgileri nasıl okuyor? Bu yetenek, onların hayatta kalmaları için ne kadar kritik? Ve en önemlisi, bilim bu olağanüstü yeteneği ne kadar çözebildi? Hazırsanız, doğanın bilinmeyen gerçeklerinin bir başka çarpıcı bölümüne geçelim. Bu video, hayvanlara bakış açınızı kökten değiştirecek. Gizemli durumun ilki, yön bulmak değil, yer bulmak. Deniz kaplumbağaları. Bu yeteneği düşündüğümüzde akla ilk olarak göçmen kuşlar gelir. Ancak size binlerce kilometrelik manyetik hafızaya sahip bir şampiyonu tanıtayım: Loggerhead deniz kaplumbağaları. Bu yavrular, yumurtadan çıktıktan sonra okyanus akıntılarına kendilerini bırakırlar ve 10 yıl boyunca neredeyse tüm Kuzey Atlantik'i dolaşırlar. Ancak asıl gizem şu, yetişkinliğe ulaştıklarında, doğdukları sahile, aynı kuma geri dönüyorlar. Bilim insanları bunun sadece basit bir yön bulma, kuzeyi gösterme olmadığını fark etti. Kaplumbağalar, dünyanın manyetik alanındaki eğim ve yoğunluk farklılıklarını adeta bir GPS koordinatı gibi okuyor. Her bir coğrafi bölgenin manyetik imzası farklıdır. Kaplumbağa, mıknatıslanmış bir pusula gibi değil, manyetik alanın kendisine bakarak nerede olduğunu anlıyor. Peki bu bilgiyi beyinlerinde nasıl depoluyorlar ve bunca yıl sonra bile nasıl unutmuyorlar? İşte bu, doğanın en derin gizemlerinden biri. İkincisi, kuantum mekaniğiyle yön bulmak. Göçmen kuşlar. Peki hayvanlar bu manyetik alanı nasıl görüyor? Bu, uzun yıllar boyunca bilim insanlarının uykularını kaçıran bir soruydu. Cevap, oldukça şaşırtıcı ve bilim kurguyu andırıyor: kuantum biyolojisi. Yapılan araştırmalar, bazı kuşların gözlerinde kriptokrom adı verilen bir proteinin bulunduğunu ortaya çıkardı. Işık bu proteine çarptığında, protein içindeki elektronlar garip bir kuantum etkileşimine giriyor. Bu etkileşim, dünyanın manyetik alanındaki en ufak değişimi bile algılamalarını sağlıyor. Yani kuşlar, manyetik alan çizgilerini gözleriyle, bir renk veya ışık yoğunluğu değişimi gibi algılıyor olabilirler. Hayvanlardaki manyetik pusula yeteneği, sadece bir biyolojik sensör değil, doğanın kuantum seviyesinde çalışan inanılmaz bir mucizesi.
Bu, bilimin en bilinmeyen gerçeklerinden biri ve bu küçücük canlıların, evrenin en karmaşık yasalarını kullanarak yolculuk yapması gerçekten çarpıcı. Üçüncüsü, bal arılarından tilkilere, her yerde manyetik algı. Manyetik navigasyon yeteneği, sadece uzun göç yapan deniz kaplumbağaları veya kuşlarla sınırlı değil. Bu doğa sırrı, şaşırtıcı şekilde geniş bir canlı yelpazesine yayılmış durumda. Örneğin, bal arıları, kovanlarının içinde dans ederken bile manyetik alandaki küçük değişiklikleri algılayarak yiyecek kaynaklarının konumunu bildiriyor. Hatta tilkiler bile, avlarını atlamadan önce manyetik alan çizgilerini hedef hizalaması için kullanıyorlar. Bu durum bize gösteriyor ki, dünyanın manyetik alanı, tahmin ettiğimizden çok daha fazla canlı için, hayati bir algı mekanizması sunuyor. Bu canlılar, adeta etraflarındaki görünmez enerjiyi hissedebiliyorlar. Onlar için bu, koku veya görme duyusu kadar doğal bir his. Bu yetenek, doğanın bilinmeyen gerçeklerini anlamamız için bize büyük bir kapı açıyor. Onlar manyetik alandaki kaymaları hissedebiliyorsa, biz insanlar olarak hangi gizemli doğal uyarıları kaçırıyoruz? İşte gezegenimizin kalbinden gelen o bilinmeyen gerçekler ve doğa gizemleri. Bugün, hayvanların manyetik pusula yetenekleriyle bizi nasıl şaşırttığına şahit olduk. Deniz kaplumbağalarının binlerce kilometrelik manyetik hafızasından, göçmen kuşların gözlerindeki kuantum biyolojisine, bal arılarının kovan içi navigasyonundan tilkilerin avlanma tekniklerine kadar. Dünya, bize her zaman yeni sırlar sunmaya devam ediyor. Onlar manyetik alandaki en ufak kaymaları bile hissedebiliyorsa, biz insanlar olarak hangi gizli doğal uyarıları kaçırıyoruz? Doğanın bu akıl almaz zekası, bize ne gibi dersler veriyor? Bu video hakkında ne düşündünüz? Sizi en çok hangi gizem şaşırttı? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve gelecek doğa gizemleri videolarından haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda, gizli anlamlarda, başka bilinmeyen gerçekleri keşfetmek üzere görüşmek üzere. Merakla kalın, doğa sizi şaşırtmaya devam ede.